Gelsinler. 3 kişi var. Üçünü de bekleyeceğiz. Selman ben bayılacağım, beni kaldır. Gel. Gel beni kaldırsın.
Oğlum şimdi yargıt başlasın.
Gel. Gel beni kaldır. Hatta kaldırma, al şu köşeye, al şu köşeye bırak.
Aa, ikisini de canı.
İnşallah bırakır.
Poşetinizi başlasın.
Aa, arkaya bırakıyor.
Poşetinizi al.
Tamam kaldır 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 kaldır. Olmuyor. 3 numara 4 numara siz oynamaya bakın ya. Ya da buraya çekin biz vuralım. Hiç size riske girmeyin. Hayır, alan gelme. Alan gelme. Alandaysa Selman bizi kesecek alan.
Tamam.
Gel gel bu köşeye gel, en köşeye gel. Alan gelme. Aa, 3 numara o şeyleri bize fırlatsana. Bir tane o kılıç falanlar, ikimize de bir tane fırlat.
Ekran. Ölüyorum ölüyorum, alan geldi.
Aa, çok kötü vuruyor.
Win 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 win.
Selman öleceksin, yapma. Alan dışı gidersin bak. Alan dışı gitmeyelim yeter. Tak diye dışarı atırsa. Drop shot olsa çıkardık bak. Drop shot'la çıkardık. Drop shot kaldırıldı ya.
Победитель только один. Пошли.
Drop shot olsa %100 yapardık. Alan dışıyız. 3 numara 4 numara oynayın.
Be. Sakin sakin bekle. Bot ses de.
Sıkın sıkın.
Bu ses de vermiyor.
Allah. Bu adam Allah.
Evet.
Allah.
Alan geliyor. Ayak sesi mi geldi? Bizim takımdan mı?
5
Kafam böyle eğersem ne olur? Aa, kafama yiyorum. Hasar yemiyorum bak. Hasar yemiyorum. Aa, alan geliyor. Alan geliyor. Enerji şiş. Selman bas kitleri.
İç iç can iç can iç can iç can iç.
Selman düşeceksin sen. Kit bas.
Git bas git git git.
Oy.
<laughs>
Sonunda. Heykeli ben dikeceğim. Nasıl dikeceğim?
İşte bu be.
Heykeli nasıl dikeceğim?